Büyükşehir.
Hayırlı olsun. Herkese hayırlı olur inşallah. Hayırlı olur inşallah. Hayırlı olsun. Amca merhaba. Hayırlı olsun inşallah. Abi hayırlı olsun inşallah. Teyzem nasılsınız? İnşallah hayırlı olsun. Selamünaleyküm. Abi merhaba. Yenge merhaba. Kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun.
Hoş geldiniz.
Siz çileyi siz çekiyorsunuz bugün ama hakkınızı helal edin inşallah. Sabırla. Abi hoş geldiniz. Kolay gelsin. Elhamdülillah. İyi. Sizler nasılsınız? Hayırlı olsun. Allah yardımcınız olsun. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun inşallah. Kolay gelsin. Abi kolay gelsin.
Abi bir saniye. Daha abim işi bitmedi. Abi şurada.
Meclis üyesi
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Başkanım, hoş bir kontrol edebiliriz değil mi?
Bakın hemen şurada.
Kolay gelsin. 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 Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Merhaba, kolay gelsin. Allah kabul etsin. Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz.
İkisini kullandırdı. Bu kimle gelecek? Bununla gelecek.
Abi tekrar götürsün.
Şura nokta şey ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Efendim kolay gelsin. Efendim hoş geldiniz. Kolay gelsin. Sağ olun.
Anne buraya buraya.
Buraya, buraya, o tarafa.
Anne. Şuraya.
Şuraya, şuraya. Yan dön beni çek.
Siz de siz de şu ilk soyadı adı diye olan yere yazacaksınız. Siz çentik attınız bir tane.
AK Parti. Hocam.
Çevir.
Evet. M H P.
Bir saniye.
M H P diye mi yazıyor?
Öyle yazalım.
Evet.
M H P bir mi etti?
Evet.
AK Parti.
Aslında M H P ayrı Ayrı koy.
Tabii hocam öyle ayrı
Ayrı koy. Ayrı koy. Oyları ayrı koy.
Hayır abi.
Tamam, öyle
Çok ayırmaya gerek yok.
Tamam, karıştırmadan buyur.
Diğerleri
M H P.
Bir dakika. AK Parti altı mı etti?
AK Parti altı etti, M H P iki etti.
Evet, altı iki. M H P diyoruz. Tekrar.
iki de öyle.
Evet, burada boş var bir tane.
Boş Yazacağım hocam onları da.
Şöyle gösterebiliriz.
Belediye için şuraya ben işaret koyarak gideyim. Tamam, devam edelim. Tamam, boşlar.